Araştırma ve planlama bütün bir belgesel hazırlama sürecinin en temel unsurları. Eğer geniş çaplı bir araştırma yaptıysanız ve detaylı bir planlamanız varsa sorun yaşamanız çok mümkün değil. Araştırmada en önemlisi kaynak taramasının iyi yapılması, kaynak çeşitliliğinin olması. İnternet çağımızda en ulaşılabilir, en kolay bilgiye ulaştığımız kaynak ama hiçbir zaman yeterli değil. İnternetin yanında, internetten ziyade basılı kaynaklardan faydalanmak önemli. Dergilerden, makalelerden, araştırma yazılarından faydalanmak önemli. İstanbul'da yaşamanın avantajları var bu anlamda. Çevremizde birçok farklı konularda uzmanlaşmış kütüphaneler var. Hem bilgiye ulaşmak için hem de e, fotoğraf vesaire gibi e, arşiv görüntülerine ulaşmak için kütüphanelerden faydalanıyoruz. Tabii bunun yanında konu hakkında uzman kişilerle e, görüşmeler önemli. E, sadece röportajlarda değil, öncesinde ne kadar çok sık bir araya gelip ne kadar çok bilgi alırsak e, o kadar doğru bir yön e, kazandırmış oluyoruz belgesele de.